Herkese merhabalar. Yeni bir sosyal yardım videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ihtiyaç sahipleri ailelere yönelik su ve doğalgaz faturalarının ödenmesi konusunda çığır açan bir proje başlattığını söylemek istiyorum arkadaşlar. Nedir bu çığır açan uygulama? Askıda fatura uygulaması. İhtiyaç sahipliği kanıtlanmış ailelerin su ve doğalgaz faturalarını ödenmesine yönelik bir destek arkadaşlar bu. Dilerseniz vakit kaybetmeden Ekrem İmamoğlu'nun konuyla ilgili açıklamasını dinleyelim ilk önce. Sonrasında da bu yardımdan kimler yararlanabilir, başvuru şartları nelerdir, nereden başvuru yapabiliriz, onlara değineceğiz.
Kıymetli vatandaşlarımız, değerli hemşerilerim, küresel salgın sadece sağlık problemleri değil, beraberinde çok ciddi ekonomik sorunları da getirdi ne yazık ki. İstanbul'da hayatını günlük gelirle kazanan milyonlarca insan neredeyse iki aydır çalışamıyor. Vatandaşların gelir kaybı nedeniyle ödenemeyen faturaları da var. Belediyemiz olarak bu zor günlerde ihtiyaç sahibi ailelerle dayanışmayı arttırmak adına yeni bir adım daha atıyoruz. Askıda fatura kampanyamızı başlatıyoruz. Kampanyanın ayrıntılarını belediyemizin sitesi i b b nokta gov nokta t r adresinden öğrenebilirsiniz. Mübarek Ramazan ayında ihtiyaç sahibi olduğu kanıtlanmış ailelerin su ya da doğalgaz faturasını ödemek isteyen hayırsever vatandaşlarımızı kampanyamıza güçlü bir desteğe yürekten davet ediyoruz. Su ya da gaz faturasını ödeyemediği için gelecek günleri kendine dert eden vatandaşlarımıza hep birlikte sahip çıkalım. Bu zor günlerde kimseyi geride bırakmayalım.
Evet arkadaşlar, Sayın Başkan'ı da dinledikten sonra şimdi birlikte başaracağız sloganı ile birlikte askida fatura nokta i b b nokta gov nokta t r. Bu İ B B'nin askıda fatura adresi, uygulama adresi. Bu internet sitesi üzerinden askıda fatura işlemleri, uygulamaları gerçekleştirilecek. Burada iki tane buton çıkacak karşımıza. Soldaki askıya fatura bırak, sağdaki askıdan fatura al. Sola faturasını, yani ödeyemeyen borcu olan kişiler buraya tıklayacak. Buraya tıklayacak ve bilgilerini dolduracak buraya, bu alana. Sağdaki alan ise hayırsever vatandaşların, yardımseverlerin tıklayacağı kısım. Basıyoruz. Şu anda sisteme faturalar yüklenmediği için daha sonra açılacaktır denmiş. Sistem çok yeni olduğu için henüz faturalar yüklenmiş değil. Ondan dolayı bu çıkıyor. Şimdi askıya fatura bırak. Faturamızı buraya bırakmak istiyoruz. Bu arada arkadaşlar e, İSKİ ve e, doğalgaz faturaları için geçerli. Onu belirteyim. Ödenmemiş İSKİ ve doğalgaz faturalarınız varsa bilgilerinizi buraya girebilirsiniz. Askıya fatura bırakabilirsiniz. Onun dışında e, burada benim söylemek istediğim e, çok basit bir ekranı var. E, bu bilgilerinizi girmeniz yeterli olacak ama onun öncesinde sık sorulan sorulara geldiğimde beni inceledim, kimler müracaat edebilir dediğimizde e, bu askıda fatura uygulamasından Daha öncesinde İ B B'ye sosyal yardım talebinde bulunmuş, burası çok önemli. İ B B'ye sosyal yardım talebinde bulunmuş ve sosyal yardım talebi olumlu sonuçlanmış kişiler bu uygulamadan yararlanabilecek. Yani ben biliyorum hali hazırda on binlerce kişi İ B B sosyal karttan faydalanıyor. Bu kişiler otomatik olarak tekrardan bir müracaatta bulunmadan az önceki şu sayfadan soldaki butonu tıklayarak direkt e, faturalarını sisteme bırakabilecekler. Eğer olumlu sonuçlanmamışsa fatura bırakamayacak o kişiler. Yani olumlu sonuçlanmayanlar da oluyor çünkü onlar bırakamayacak. Bunun dışında daha öncesinde bir e, sosyal incelemeye tabi tutulmamış kişiler, yani İ B B tarafından sosyal incelemeye alınmamış kişiler ne yapacak? Onunla ilgili de ben bir link paylaşacağım açıklama kısmına. E, o link İ B B sosyal yardım başvuru formunu içeren bir linktir. Oradan yardım başvuru formunu dolduracaksanız siz kendinize göre, ailenize göre. E, o da şöyle, şudur. S O S I N C sosyal inceleme, yani açılımı, kısaltması sosyal inceleme nokta i b b nokta gov nokta t r adresidir aslında. Açıklama kısmında bulabileceksiniz bunun linkini de. Buradan girip bilgilerinizi dolduracaksınız ilk önce. Bilgilerinizi doldurduktan sonra İ B B size geri dönüş yapacak ilk önce formu doldurduktan sonra. Eğer sosyal yardım başvurunuz olumlu sonuçlanırsa zaten erzak yardımı da alabiliyorsunuz bununla birlikte veya işte sosyal kart yardımı da alabiliyorsunuz. Bunun dışında varsa ödenmeyen faturanız, onlarla ilgili de bu sayfadan destek alabilirsiniz. Askıya fatura bırakabilirsiniz. Süreçlerle ilgili bilgi vermiş. Ee, çok hızlı sonuçlanıyor denmiş. Doğru. Normalde bu görüşmeler yüz yüze yapılıyordu. Koronavirüs sebebiyle yüz yüze görüşmeleri kaldırdılar. Zaten koronavirüs sebebiyle, yani aradaki mesafeyi koruma anlamında e, online'a geçirdiler bu o tespiti. Zaten o, bu bilgiler de bu sebeple isteniyor. Eskiden işte sosyal incelemeci arkadaşlar evlere gidip bu bilgileri alıyordu. Şimdi online olarak siz giriyorsunuz. Gerekirse telefonla arayıp dönüş yapabilirler. Yoğunluğa bağlı olarak değişebilir. Onun bilgisini vereyim. Ee, tekrardan başvuru formu doldurmam gerekiyor mu? Diğer bir soru. Eğer e, daha öncesinde başvuru yapıp olumlu sonuçlanmışsa zaten başvurunuz, tekrardan bir başvuru yapmanıza gerek yok. Sadece e, az önceki sayfadan askıya fatura bırak butonuna tıklayıp bilgilerinizi girebilirsiniz. Yeterli olacaktır. Aynı soruyu tekrardan burada sormuş. Heh, bir soru daha: kiracıyım. Faturamı ev sahibinin üzerine askıda faturayı ekleyebilir miyim? Yani halihazırda diyelim İ B B sosyal kart alıyorsunuz. Kiracısınız. Ödenmemiş doğalgaz, su borcunuz var. Fakat doğalgazı suyu üzerinize almadınız. O zaman ne yapacaksınız? Burada da demişler ki yapabilecek bir şey yok. Ee, askıda fatura bırakabilmek bilmeniz için öncelikli olarak faturanızı üzerinize almanız gerekiyor denmiş. Hangi kurumların faturalarını askıya ekleyebilirim? İSKİ ve İGDAŞ denmiş. Diğer soru ve sorunlarım için yüz elli üç Beyaz Masa'nın telefon numarasını bırakmışlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip e, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, yorumlar kısmında da ne tarz yardım videoları görmek isterseniz belirtebilirseniz onunla ilgili de ben e, bir çalışma yapıp yeni videolarımda onlara yer verebilirim. İyi günler.